Sevgili izleyenler, sıradaki haberimiz bir türlü kilo alamayanlar için. Metabolizmanız çok mu hızlı ya da hiç iştahınız yok? Yoksa sindirim sisteminizde kurt ya da tenya mı var ve bu yüzden bir türlü kilo alamıyorsunuz? Bir deri bir kemik kaldınız. Artık bunların hiçbir önemi yok çünkü tüm bu sorunların üstesinden gelerek kilo almanızı sağlayacak bitkisel bir ürün geliştirildi. İçeriğinde on farklı bitki bulunan katkısız ve tamamen doğal bir kilo aldırıcı olan Promass, Almanya'da tamamen hijyenik ve son teknoloji tesislerde üretiliyor. Üstelik Promass'ın kullanımı son derece kolay. Sadece iki çay kaşığı promass kilo aldırıcı toz karışımını damak tadınıza göre bir su bardağı süte veya meyve suyuna katarak sabah kahvaltısı ve akşam yemeklerinden yirmi dakika sonra içmeniz yeterli. Düzenli kullanıldığı takdirde yüzde doksan başarı oranına sahip Promass, özellikle metabolizması hızlı çalışanlarda kesin ve kalıcı sonuçlar veriyor. Eğer siz de kilo alma sorunu yaşıyorsanız w w w nokta promass türkiye nokta com adresini ziyaret ederek bu ürünü kullanan, kullanarak kilo alan onlarca insanın memnuniyetini kendi gözlerinizle gözlemleyerek Promass kilo aldırıcı siparişinizi verebilirsiniz. Ürün kredi kartı ya da nakit olarak kapıda ödeme imkanıyla satın alınabiliyor. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'ndan onaylı I S O yirmi iki bin Gıda Güvenliği Sertifikası sahibi Promass kilo aldırıcıyla artık kimse kilo alma sorunu yaşamayacak gibi görünüyor. Ve bu haberle bültenimizi kapatıyoruz. Yarın aynı saatte görüşünceye dek hoşça kalın.